Arkadaşlar hepiniz tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugün yine bir başka soruyla birlikteyiz. Berkay Aydın arkadaşımız yazmış. Birkaç soru ve önerisi var. Ben çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim kendisine. Şöyle söylemiş. Hocam, nacizane video konusu önerisinde bulunmak isterim. Lütfen böyle önerilerde bulunun arkadaşlar. Onun için hep diyorum ya, başka platformlarda da videolarımı paylaşın. Olabildiğince arkadaşlarınız görsün. Farklı farklı videolar gelmesi için farklı düşünceler, farklı soruların gelmesi lazım. İşte Berkay da onlardan bir tanesi, çok hoşuma gitti. Bir, Türk öğrencilerinin, akademisyenlerinin, yani Türk öğrencileri için ya da akademisyenlerin İngilizce'de en sık yaptığı hatalar. Bir bu konuyu sormuş. İkincisi, akademideki anılarınız, Türkiye'nin bilim, parantez içinde özellikle tıp alanında geleceğini nasıl görüyorsunuz? Kısa ve uzun vadeler neler yapılabilir? Üçüncü sorusu ise müzisyen tarafınızda kanalda görmek isteriz. Hangi tür müzikler dinlersiniz? Müzik yolculuğunuz nasıl başladı? Sağlıcakla kalın hocam demiş <laughs> Berkay Aydın. Benim çok hoşuma gitti. Ve tabii hepsine birlikte cevap veremeyeceğim ama birkaçına buradan cevap vererek isterseniz başlayalım. Berkay, istersen sana müzik yolculuğumdan bahsedeyim. İlk önce bağlamayla başladım ben. Bağlama çalıyordum ama yani ona da çalmak denirse aldım, bir kurslara gittim işte. O kurslarda birkaç parça öğreniyorsunuz ya, ding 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 çalıyorsunuz. Sonra kendimi geliştirmeye çalıştım. Ha, şu anda da aslında fena değilim. Bir ara size de buradan çalayım ya da YouTube'da çaldığım var. Hatta bir ara tıp fakültesi öğrencileriyle birlikte Medikal Ezgiler diye bir grup kurduk. Çok ilginçti. Bu Medikal Ezgiler'de şöyle bir konseptimiz vardı. Harika bir konsepti bana göre. Mesela türküleri seçtik ama türküleri hastalıklara göre seçtik. Şöyle ki mesela Hüseyinlik türküsü. Ne diyor Hüseyinlik türküsünde? Buraya da açtım. Hüseyinlik'ten çıktım seher yoluna, kol ağrısı tesir etti canıma. Burada bir duruyoruz. Sessizlik. Binlerce kişi bizi izliyor. Evet, burada ne var arkadaşlar diyoruz. Hemen tabii ki buradaki angina pectoris, göğüs ağrısı. Aslında adam M I geçirmiş, kalp krizi geçiriyor. Bunu türküde anlatıyor. İşte kalp krizini, angina pectoris'i orada anlatıyoruz. Çok az şekilde. Ondan sonra hadi türkümüze dönelim diyoruz. Hüseyinlik türküsünü beraber söylüyoruz. Veya diğer bir türküde işte el vurup yaramı incitme tabip diyor ya. Hop duruyoruz orada. İncitme.
Önce zarar verme. Hipokrat'ın yemininin, Hipokrat yeminin ilk cümleleri. Hemen onu orada okuyoruz. Ondan sonra hadi gelin Türkiye devam edelim diye, diye böyle her türküde bir hastalık veya tıpla ilgili bir şeyi sunduk ve çok güzel bir konser olmuştu. Bunun gibi zannedersem beş altı tane konser verdik. Yani ne, nasıl başladığıma gelince işte bağlama çalıyordum. Tabii o zamanlar sonra Amerika'ya gittim. Amerika'da da şimdi adam yok tabii etrafta. Yani kaç tane adam bağlama çalıyor ki Amerika'da? Adam olmadığı için adam yerine <laughs> koydular diyeyim size. Böyle bir yere gittiğim zaman hadi çalsana falan çalıyoruz orada. Sonra orada iki tane arkadaşla tanıştım. Bunlar da bağlama çalıyordu. Ben de öyle grup kurmaya çok bayılan bir tipim. Hadi gelin müzik grubu kuralım dedim. Hafta sonları birlikte toplanıyoruz. Müzik yapıyoruz ama bu arkadaşların ikisi de Pir Sultan Abdal Derneklerinde yetiştim, yetişmiş ve nasıl çalıyorlar bağlamayı biliyor musunuz? O yani o kültürden geldikleri için konuşturuyorlar ya. İkisine de buradan çok selamlar. Çok sevdiğim insanlar gerçekten. Onlar kendilerini biliyorlar. O kadar güzel çalıyorlar ki. Şimdi ben de onlara yetişmeye çalışıyorum, tamam mı? Bağlama çalarken. Şimdi onlar da böyle tabii kendilerinden geçiyorlar çalarken. Arada bir de bana bakıyorlar böyle. Kendilerinden geçiyor, bir bakıyor. Bir tanesi dedi ki ya Metin abi, efe, efendim, ya Metin abi sen başka bir şey mi çalsan? Ben ne çalayım? Aynen böyle bir diyalog oldu. Abi başka bir şey çal istersen. Neyi çalayım? Neyi çalayım? Ney çalayım lan ben dedim. <laughs> Aynen böyle. Ondan sonra Türkiye'den bir ney sipariş ettim. Ney geldi. Bir baktım ses çıkıyor. Ondan sonra Türkiye'de bir hoca ile anlaştık. O zamanlar Zoom yoktu. Ama e, o <laughs> zamanlardan daha Covid öncesi biz çok alıştık tabii ki online derslere ama ben e, bunları kaç yılında yaptım? iki bin zannedersem yedi sekiz yıllarında e, bu ney dersini almaya başladım. Online, WhatsApp üzerinden alıyorduk. E, ve hoca bize ilk önce bir parça gönderiyordu, notasını e-mail'le. O e-mail'e bir de üfleyip o parçayı gönderiyordu. Biz yani bir hafta ben çalışıyordum ona. Hem hocanın üflediği var, dinliyordum. Hem notası var. Notalarla öyle bir sene boyunca neyi çalıştım ve bir sene sonunda konserler vermeye başladık. Zannedersem Amerika'da, yani büyük konserlerden bahsediyorum, on iki tane konser verdik. Hele bir tanesi Cleveland Clinic'teydi. Cleveland Clinic'te biliyorsunuz kırk beş bin kişinin çalıştığı bir hastane. Biz orada bir İstanbul Kültür Başkenti olmuştu. O sırada bir konser verelim dedik. Yine bir grup kurmuştum. Amerikalılar da vardı o grupta. E, zannedersem bir iki üç bin kişi geldi oraya. Hatta orada bir e, auditorium vardı. O <laughs> Cleveland Clinic'in yöneticilerinden bir şey demişti. Bu auditorium iki kez ben bu kadar dolu görüyorum. Biri Cleveland Clinic'in ilk yüz nakli yapılan hastası gelip basın açıklaması yaptığında, bir de sizin programda diye böyle bir latife etmiştim.
Müziğe böyle başladım yani. Hani yokluktan diyeyim, böyle oldu. Ha, yine amatör, ben çok çok böyle e, müzisyen değilim. Yani kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Grup olunca çok da renkli oluyor. Daha da devam ediyorum. Yani bendirim var işte, ney var, bağlama var. Bazen kimseyi bulamıyorum grup. Kendim üst üste çalıp üst üste koyuyorum. Var öyle videolarımda, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Diğer soruna gelince müziğe böyle başladım. Ha bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Müzik olayına özellikle öğrenci arkadaşlara tavsiye ederim. Lütfen hobilerinize önem verin öğrencilik yıllarında. Ondan sonra çünkü çok vakit bulamıyorsunuz. Yani master, doktora veya iş hayatına atıldığınız için artık o kadar vaktiniz olmuyor. Olmadığı için o öğrencilik yıllarında lütfen hobilerinize çok çok önem verin. Gitar mı çalmak istiyorsun? Git öğren ve çal. Bağlama mı? Git öğren ve çal. Çünkü sonradan vaktin olmayacak. Ondan sonra ömür boyu orada ne öğrendiysen onu çalacaksın. Veya zaten şimdi üniversiteyi bitirip doktorayı da bitirdikten sonra bir şeyler yapmaya başlayınca eskisi kadar hızlı yapamayacaksınız. Çünkü kaslar falan eskisi kadar, genç olduğum kadar tabii ki hareket edemiyor. Ki bağlamada çok önemlidir. Yani serçe parmak bile çok önemlidir çalarken. Dolayısıyla ben öğrenci arkadaşlara bunu salık veririm. Kesinlikle kesinlikle hobilerine önem versinler. Özellikle de müziğe. Müzik tarafı böyle Berkay. Şimdi akademik anılarımı daha sonraki videolara saklayayım istersen. Çünkü çok var. Hangi birini anlatayım ama çok güzel anılarım da var tabii ki. Onları kısa kısa anlatırım. Bundan e, Türk öğrencilerin, akademisyenlerin İngilizce'de en sık yaptığı hatalar diye sormuşsun. Evet, en sık yaptığı hatalar şu aslında. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Türk öğrencileri İngilizce'de kötü değil. bin dokuz yüz seksenlere anlatırsam size bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda aslında öğrenci ve akademisyen hiç kimse İngilizce bilmiyordu. Burada bir evrim var aslında. Sonra doksanlı yıllara gelince insanlar, akademisyenler özellikle okuduğunu anlamaya başladı. iki bin yıllarda okuduğunu anlıyor hem de yazmaya başladılar. Onun için iki bin yıllarda makale yazma sayımız çok arttı dünyada, Türkiye'de çok makale yazılıyordu ama kalitesi düşüktü işte. Yani doçentlik kriterleri falan filan derken iki bin yılından sonra ise artık hem konuşabilen hem anlayabilen bir akademik çevre ortaya çıktı ki şu anda çoğu akademisyen İngilizceyi okuduğunu anlar, hatta bir kısmı da konuşur. Bu çok güzel bir olaydı ve o şekilde devam ediyor. Şimdi öğrenciler nasıl e, yapıyor bunu? Öğrencilerin ilk önce yaptıkları hata okumamak. Yani İngilizce okumamak. Yani bizim bilimsel literatüre hakim olmamız için İngilizce makaleler okumamız lazım. İngilizce'de de özellikle yazarken şu hataları görüyorum ben. Öğrenci arkadaşlardan gelen yazılarda mesela pasif cümleleri kullanmayı tam bilmiyorlar. Lütfen eğer İngilizce bir şey yazacaksanız ve bilimsel yazacaksanız pasif cümleleri öğrenin. It was observed.
It was investigated gibi. Hani şimdi ben burada kalkıp da size pasif cümleler İngilizce nasıl yazılır falan bunları öğretmeyeceğim ama pasif cümlelerle genelde bilim dili yazılır İngilizce olarak. En çok yaptığı hataların bu olduğunu düşünüyorum. Bir de dediğim gibi o eğer okurlarsa öğrenci arkadaşlar ilgili oldukları yani bir konuyla ilgili bilimsel makaleleri, yalnız bilimsel makale okurken de hemen şunu belirteyim. Sakın ha sakın öğrenci arkadaşlar gidip de orijinal makaleleri okumayın. Orijinal makaleleri anlamanız biraz zaman alır, sıkıcı olur sizler için. Muhakkak ve muhakkak o konuyla ilgili derlemeleri okuyun. Derlemeler hem konuyu anlamanızı sağlar hem de çok daha zevk alırsınız okurken. Bakın bu dediğimi yapın. Yoruma da yazın, olur mu? Hangisini daha kolay anladığınızı orada tartışalım. Evet, en sık yapılan hataların da bunlar olduğunu kısaca belirtmek isterim Berkay. Ve bu gibi güzel soruların olursa devamını da bekliyorum aynı zamanda. Dediğim gibi anıları başka videolarda bir derleyeyim. Çünkü anı çok ama size yararlı olabilecekleri benim burada sunmam lazım. Yoksa boş konuşmuş olurum diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.